Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Türkiye Enerji Kurumu tarafından gelen bir duyurudur bu. Sizlere uygunsa başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunların dışında alımlar, ilanlar gelmeye devam edecektir. Muhakkak tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamalardan ve süreçten de haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz sevgili dostlarım. Öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde bu sayfaya ulaşımı sağlamış olacaksınız. Sizler duyurular kısmına geldiğiniz takdirde ilk önce genel şartları hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Genel şartlarında giriş sınavına katılmak için aşağıdaki şartları taşımış olmanız lazım. 650 sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun nitelikli olacaksınız. Bunun dışında KPSS P3'ten en az 70, KPSS P93'ten yine en az 70 ve KPSS P94 puan türünden yine en az 70 puan sahip olmanız gerekiyor. Lisans, ön lisans ve lise düzeyinde alımlar mevcuttur. Başvuru şekli zamanı hakkında bilgi verecek olursak da 12 Eylül tarihinde başlayacak, 21 Eylül tarihinde sona ermiş olacaktır. Sizler başvurularınızı e-Devlet aracılığı ile kariyer kapısından yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Bunun dışında şahsen veya posta ile yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Sadece online başvuru vardır. Ve bunların dışında sözlü sınavlara 4 katı kadar aday çağrılmış olacaktır. Bilginize. Bunun dışında sözlü sınav konuları veya diğer tüm kısımları sizler açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden okuyabilirsiniz. Ve aklınıza takılan herhangi bir soru olduğu takdirde bu numaralardan iletişime geçebilirsiniz. Pekala, şöyle tabloya bakacak olursak da öncelikle veri hazırlama ve kontrol işletmeni demiş oldu. Aslında düz memur alımı da diyebiliriz bu da. Siyasal bilgiler, İktisat, İşletme, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden 10 kişi alınmış olacaktır. İnşaat mühendisliği, elektrik mühendisliği, endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, hukuk fakültesi, inşaat ve inşaat teknikerliği ve bunun dışında doğalgaz yine teknikerlerinden, yine teknikerlerden elektrik, elektronik, makine, bilgisayar, elektrik, elektronik lise düzeyinde alımlar mevcuttur. Sıhhi tesisat lise düzeyinde ve en sonki süreçte yine makine teknolojisi dalından lise düzeyinde alımlar mevcuttur. Toplamda 100 kişi sınava katılmış olacaktır. Bilginiz olsun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz. Lütfen diğer tüm atamalardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi, bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.